Evet, maçtan önce veya maç esnasında T R T kendiliğinden şifreli yayına geçiyor. Örneğin şu anda hiç maç saati değil, sabah saatindeyiz. T R T bir H D yine açılmıyor. Uydu ayarlarınızı bozmak yerine şu anda yine T R T'ye ait olan bir uygulama var. Bunu indirerek televizyondan izleyebilirsiniz. Bunun için Android T V'nizde örneğin Vestel için konuşuyorum. Şu tuşa basıyoruz. Burada uygulama seçim ekranı var. Google Play Store'a gelip arama kısmında yukarıda arama kısmına Tabii yazabilirsiniz. Zaten ben en son yazmıştım. Burada aşağıda gözüküyor. Daha sonra bu Tabii uygulamasını kuruyorsunuz. Kurduktan sonra uygulamayı açtığınızda ilk açışta bir hesap bilgisi istiyor. Ücretsiz bir uygulama zaten. Hesap bilgisini yine Q R kod ile taratıp telefonunuzdan, webten giriş yapıp daha sonra tekrar Q R tarattığınızda uygulama otomatik açılabiliyor. Zaten kendisi giriş ekranında birçok seçenek sunuyor. Bunu girdikten sonra şu an aç diyoruz ve burada artık T R T kanalları mevcut. Mesela ben daha önce hesabımı oluşturdum. Ücretsizdi. Burada gördüğümüz gibi T R T bir direkt gözüküyor. T R T bir buradan izleyebilirsiniz. Bunun dışında diğer T R T kanalları da mevcut. En kolay ve en az baş ağrıtan çözüm şu anda bu. Yine buna benzer bir çözüm telefonunuzda eğer telefondaki tarayıcınızdan bir uygulamadan açarsanız daha sonra Smart View özelliği ile telefonunuzdan Android T V'nize ekran paylaşabilirsiniz. Bu da yine farklı bir yöntem. Tüm yöntemlerde yine uydu ayarları ile uğraşmıyorsunuz. Bu şekilde bir çözüm önerebilirim.